Al bakalım bu paraların hepsi senin Mazhar evladım.
Ama Önder Bey bu çok para.
Aa, vay anam vay. Bu ne be?
Ee, Önder Bey şimdi bunların hepsi benim mi yani?
Evet senin. Eğer yetmez diyorsan odamda bir koli daha var. Onu da verebilirim.
İnanamıyorum. Ruhsar hortladığında bile bu kadar şaşırmamıştım vallahi.
Bir banka reklamı aldık. Çekil bakayım şuradan. Düşündüm taşındım. Şimdiye kadar hiçbir banka reklamında para gösterilmediğini tespit ettim. Ve Mazharcığım senden bu sahte paralarla içinde bol para görünen bir banka reklamı istiyorum.
Buyurun efendim. Na- Nasıl yani? Bu paralar sahte miydi?
Evet, reklam için özel olarak hazırlattım. Hadi bakalım şimdi sallanma ve hemen reklam işini hazırlamaya başla. Hadi bakalım siz de oturun çalışmaya başlayın.
Birkaç saniye için bile olsa insanın kendini zengin hissetmesi ne güzelmiş.
Ah, Birkaç saniye için bile olsa insanın zengin bir arkadaşı olduğunu zannetmesi ne güzelmiş.
Kanka, e, bazı sorunlar var.
Ne var kanka?
Seninle konuşmam lazım.
Bana bak saçmalayacaksan A takımına çık.
E, dinle kanka dinle. Bak, e, bak e, ben e, ben bir kızı seviyorum.
Ya bir erkeği sevsen şaşardım yani. Oğlum bundan daha doğal ne olabilir?
Ama o kız başkasıyla çıkıyor kanka. E, aslında biliyorum beni seviyor ama yani intikam için böyle yapıyor.
Sen de ondan intikam al o zaman.
Ama o senin kız. Aman boş ver. Boş ver be kanka. E, Ben zaten onu unutmaya karar verdim.
Aferin be kanka, aferin sana. Ama bir kızı unutmanın en iyi yolu nedir biliyor musun?
İçki içmek.
O geçici çözüm. Sana lazım olan daha kalıcı bir çözüm.
Hadi ya.
Bak kanka hiç duydun mu bilmem ama çivi çiviyi söker derler, soğuktan donanı buzla ovarlar.
Yani?
Yani o kızı unutman için sana başka bir kız bulacağız.
Hadi ya. Ciddi misin?
Evet ciddiyim. Bu konuda sana yardım etmem kankalık gereğidir.
Yok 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 yapamam. Yani ne bileyim kanka. Yok olmaz olmaz yapamam.
Yaparsın yaparsın. İşten çıkınca sana bir tane parasıyla hayat manitası bulacağız tamam mı?
Hayır istemem.
İstemem ama yan cebime koy değil mi? Hadi hadi. İtiraz istemiyorum tamam mı? Hadi.
Ee, peki peki yani ne bileyim kanka. Heh, bak sen de olursan ol.
Nasıl yani?
İki tane bulacağız. Biri sana biri bana.
Ee, niçin olmasın tabii. De önce biz bir meteorolojiyi arayalım. Yağmur yağmayacaksa o zaman olabilir. Hı? Yağmurlu havada iyi oluyor be kanka.
Ha? Ta üçüncü Mahmut dedemden kalma bu mukaddes anı minik kuşumun duvarına ne kadar da yakıştı. He, he, he. Bir de şunlara bak. Yani Mazhar bu ruhsar döneminin döküntülerini neden hala evinde tutuyor bir türlü anlamış değilim.
En iyisini eski Mısırlılar yapıyormuş anne. Ölüleriyle birlikte eşyalarını da gömüyorlarmış.
Hadi ya. Aslında ölenle birlikte kaynanasını ve görümcesini de gömeceksin.
Aman o cadaloz öbür dünyaya gitti ama hala huzurumuzu kaçırıyor görüyor musun?
Evet.
Ay, sanki bazen böyle bizi izliyormuş hissine kapılıyorum. Sana da oluyor mu?
Hı, bana da oluyor.
Bak sen, bunların hisleri ne kadar da kuvvetliymiş. Size biraz rahmetli gelinizi hatırlatmama ne dersiniz?
Sen de şu kahveyi bulaşık suyu gibi hep köpüksüz yapıyorsun be kızım.
Ay yani anne ben de bir şey yapayım sen de beğen.
Şimdi size üç koldan görüneyim de deli raporunuz garanti olsun. Bana ruhsar derler. Üf ya! Tam eğlence yeni başlamışken yağmur kesildi.
Hadi bakalım hadi kalk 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 kalk. Kalk temizliğe devam hadi.
Ay artık şu abim evlense de kendi evimin dağınıklığını toplamak için sıra bana da gelse canım aa.
Sus çok konuşma. Abin evlenmeden sen nikah şahitliği bile yapamazsın. Önce abi sonrası Allah kerim.
Kanka, e, sen bu kadın işinde ciddi misin?
Ha, ne var? Evet çok ciddiyim. Ama gel sen şu işi tek başına halletme. Benim unutmam gereken bir kız yok ki.
Olmaz. Sen yoksan ben de yok.
E iyi tamam ne yapalım? Kanka için çiğ tavuk yenirmiş. Biz de o kadarcık fedakarlık yapacağız artık.
Merhaba damat nasılsın?
İyiyim baba sen nasılsın?
Acil olarak paraya ihtiyacım var Mazhar evladım.
E, Kolay hemen vereyim.
Aslan damadım benim. Senin gibi damadım olsun. 10 milyarda borcum olsun.
Aman canım iltifat ediyorsunuz. Ne kadar lazımdı baba?
10 milyar.
Ne?
Şey burada kelepir bir ev buldum da onu satın alacağım. En azından şimdi satsam 25-30 milyar eder. Ev sahibi kredi borcu yüzünden sıkışmış. E, Sonra biliyorsun o bizim evdeki öğrencilerle de hiç geçinemiyoruz. E, Ben Berkant'ı, cici kızları, Ersem de dadaşları dinlemek istiyorum. Ders çalışıyoruz diye dinletmiyorlar.
İyi de o kadar para bende ne arar baba?
Mersin'deki arsam satılsın, borcumu hemen öderim sana.
Baba, yani baba 10 sene sonra falan gelsen belki enflasyonun yardımıyla sana o parayı verebilirim de. Ama şimdi mümkün değil bulamam.
Ya. Müfit Bey oğlum, e, sizde var mı acaba?
Vallahi 10 dakika önce gelseydiniz olurdu. E, Çünkü Selçuk'un kayınbabasına verdim.
Yani şimdi burada bana e, bir haftalığına 10 milyar borç verecek bir insan evladı yok mu ya?
Mazhar Bey, kayınpederinize söyleyin, burası Önder Finans Merkezi değil.
Ben damadımdan borç istiyorum. Senden mi istiyorum kartola şerif?
Şimdi sana bir şey söylerdim ama cevap hakkın doğar. Sonra tutup A takımına çıkarlar. Neme lazım? Uğraşamam senin seninle.
Tüh, Allah kahretsin. Şu kelepir evi kaçırdık iyi mi?
10 milyar borç ha? Allah'ın pişmiş köpeleği. Ya sayı saymasını bilmiyor ya da nasıl olsa vermeyiz diye abarttıkça abartıyor. 10 milyar borç. Niye olmasın? Bu sahte paraları ona verirsem başı belaya girer. Ben de rakibimden kurtulurum. Heh, Suat oğlum Gazanfer Bey'i benim odama gönder. Evet.
Ne oldu? Beni niye çağırdın?
Gazanfer Beyciğim az önce size kabalık ettim. Ama vicdanım bir diş ağrısından beter sızlıyor.
Vicdanın sızlıyorsa bana ne? Ağrı kesici al geçer.
Ben ağrımın nasıl geçeceğini biliyorum. Alın size 10 milyar.
Na, na, na- nasıl? Bana mı veri, bana mı veriyorsun bu serveti yani?
Evet sana veriyorum. Al bu çantaya koy paraları cüzdanın patlamasın.
Aa bana bak. <laughs> Eğer filmlerdeki gibi al bu paraları ondan sonra da menkıbeden vazgeç diyorsan avucunu yalarsın ha.
Hayır canım. Bu parayı sana borç olarak veriyorum. Ha, yalnız senden bir ricam var. Soran olursa parayı tefeciden aldım dersin.
Şu Önder Bey hakkında ne kadar yanılmışım ya. Adamcağız nesli tükenmiş eski Anadolu kaplanları gibi vallahi. <laughs> Daha da da var güzel.
Allah Allah. Ne kadar da çabuk dost verdiler. Evet.
Ya kanka be.
Ne?
Gel şu zamparalık işinden vazgeçelim.
Saçmalama lan. Göreceksin bak ne aşk acısı kalacak ne de baş ağrısı.
Bilemiyorum. Ya sonradan pişman olursam?
Olmazsın olmazsın. Ben şimdiye kadar karbonhidratla beslenip şişman olan gördüm ama zamparalıktan pişman olan hiç görmedim.
Ama bir gecelik aşk aşk mı sence?
Ulan anket defteri gibi konuşmasana. Bırak aşkları faizler bile bir gecelik oluyor. Hadi bak böyle yürü yürü çabuk hadi yürü yürü yürü. Gel. Babam çekil şuradan çekil şuradan. Kızlar görüşürüz kızlar görüşürüz. Beni taklit etme lan beni taklit etme lan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık ruhsarcım ölmemiş. El.